Şey varmış.
Nereye
Estetik merkez bilmem ne.
Hangisi Mehmet Ali Bey?
Re- Resident, Mas Residence.
Burası Mas.
Burası burası.
Mas hangisi?
İsmail, çanta.
Sayan'a benzemek için.
<laughs> O da güzel, geçmiş olsun. Dikkat edin kendinize, sağ olun.
Hadi sağ olun.
Teşekkürler, iyi günler.
Buraya mı gelecek araba?
Nasılsınız Mehmet Ali Bey?
Sağ olun.
İyisiniz.
Sağ olun.
Ee, kontrole mi bakıma mı geldiniz?
Bir
Ben estetik <laughs> Maşallah çok güzelsiniz, çok iyisiniz.
cilt bakımına geldim. Yani amacımız Seda Sayan'a benzemek. Onun için uğraşıyoruz. Ama kolay bir şey değil tabii.
O gözlerini böyle bir iğnelerle falan bir şeyler yaptırmıştı, estetik yaptırmıştı siz.
Ha, bizim o kadar şeyimiz yok. O kadar dayanıklılığımız yok.
Süpersiniz. Nasıl gidiyor? Keyifler yerinde mi? Her şey yolunda mı?
İyi, çok şükür.
Geçtiğimiz günlerde bir kalsa, hastaneye gitmişsiniz dediler. Kontrol müydü yoksa?
Yok, yok, yok. İyiyiz. Ben öne oturacağım. Ona.
Normal rutin kontrol müydü Mehmet Ali Bey bu?
Yok yok, normal her zamanki ayda bir yaptığımız rutin kontrol.
Bir de güzel haber, kızınızla bir program yapacağını söylendi. Bunun detayları...
İnşallah bekliyoruz daha bakalım.
Nasıl bir program olacak? Çarkıfelek tarzı mı?
Daha herhangi bir şey belli değil.
Yasmin Erbil'in peki kızınızın yeni sevgilisi hakkında ne söyleyeceksiniz?
Öyle bir şey yokmuş.
basket- Yalan haber mi bu?
Evet.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Mehmet Ali abi.